Kardeş orada havalar nasıl? Güzel mi? Bizim orada da çok serin biliyor musun? Böyle dağlara çıktığında çok güzel oluyor manzara. Dördüncü oldu bizim için. Ya benim için favorilerden dördüncü sıraya girdi yani. O kadar güzel.
Ladies, ladies, polygamy.
Allah! Tövbe estağfurullah. Ne diyor, ne göster?
Vallahi yatak var yatak.
Yataklar temiz ama duvarları ne siz sorun ne ben söyleyeyim ya.
Aylar sonra yatakta yatacağız.
Günaydın. Sabah saat 7 düştük yollara. Liza işe gidecekti. Onunla beraber çıktık. Şimdi ilk otostop başarılı. Şöyle bir arabayla gidiyoruz. Kaç kilometre gideceğiz bilmiyorum ama daha afyonumuz patlamadı.
Turkey? Are you from Turkey?
Ay sabah sabah ilk otostop sonrası yeni otostop noktamıza bakın. Manzara muhteşem. Karşıda kamerada çıkıyor mu bilmiyorum. Yani şurada böyle bulut denizi oluşmuş. Şurada dağların üstü dumanlı dumanlı.
Kaldırma. Ama sakallarımı kesmeyeceğim ya.
Şimdi otostop halleri.
Şöyle düzelteceğim.
Bakın biz burada otostop çekiyoruz. Geldi motorla karşıya oturdu.
Selamünaleyküm.
Arkası bir güzel manzara anlatamam. Yani bir videoda göreceksiniz zaten, çektik. Şapşal herif manzarayı seyredeceğine bizi seyrediyor oturmuş. Ben ne yapıyorum peki? Göstereceğim şimdi. Kardeş orada havalar nasıl? Güzel mi? Bizim orada da çok serin biliyor musun? Böyle dağlara çıktığında çok güzel oluyor manzara. Güzel mi? Manzara güzel değil mi? Vallahi güzel. Kardeş alsana sen. Ya işte böyle biz de böyle otostop çekiyoruz.
Kaldırdı adam yerinden yemin ediyorum.
<laughs> Evet, yine bir kamyonet arkasına denk geldik bir 10 dakika sonra. Bu sefer dallı güllü gidiyoruz böyle ağaçlarla ağaçlarla. Buralar soğuk ama yüksek burası herhalde.
Buralarda üşüdük. Batı Sangar'da manzaramıza bakın. Çok güzel. Kaç kilometre? Bakın bu teyzeler de mescit için para topluyorlar gelenden geçenden. Bir türlü çekmek kısmet olmuyor. Böyle yolun ortasında duruyorlar. Camiye, mescide para topluyorlar. Gelen geçen de veriyor vallahi. Süper yollar, süper. Evet, otostopa mola, kahvaltı zamanı. Bukittinggi şehrinden çıkmadan kahvaltımızı edelim dedik.
Sen
Ne yiyoruz? Yine aynı şeyler. Yumurta, pilav. Ama bu sefer domates var yanında. Şöyle bir de bol tuz olaydı, şöyle ekeydim. Yanında bir de ekmek olaydı, ekmek arası domates yapaydım. Oo, mis olacaktı. Berkan, nasi goreng?
benim esprileri ona sor.
<laughs> Şimdi bu yemeğin adı nasi goreng. Berkan duruyor diyor. Duruyor, nasi goreng diyor. İyi mi değil mi? Bir de şeyimiz var bizim. Şimdi burada ikan balık demek, bakar barbekü demek. Bazen girip balık fiyatı soruyoruz. Ikan bakar çok pahalı olunca bazen ne yapıyoruz? Ikan bakar biz bakar, Berkan bakar <laughs> biz bakar şeklinde devam ediyoruz. Şimdi bakalım buradaki nasi goreng nasılmış. Ben bıkmıştım nasi goreng'den, yiyemiyordum. Yani yaklaşık 15 gündür yemiyordum, ilk defa bugün. İyi, fena değilmiş. 10.000 rupi. 1 doların altı. Hiç motosikletli çöp arabası görmüş müydünüz? Bakar mısınız ya?
Dedim dayı.
Otostop çekiyorduk. Polis aracı geçiyordu. Polis aracına da otostop çektim. Önce almadılar. Gittiler. Şimdi geri geldiler. Yardım edebileceğiniz bir şey var mı diye soruyorlar. Şuradan alıp bizi birazcık götürseler çok güzel olacak ama otobüs var diyor. Otobüse binin diyor. Biz diyoruz hayır, biz otostop yapıyoruz. Otobüse binmek istemiyoruz. Bakalım. Polisler orada geldi. Onları gönderdik. 2 dakika sonra bir araç durdu.
Geliyorlar.
Biraz önde şöyle sıkıştık, çantaları <laughs> arkaya koyduk ama şu arkadaş bizi aldı. Bir 6 kilometre gidiyoruz. Çok bekledik orada. Yani yeni mekanda ne derlerdi ya, bir söz vardır. Aa, sözü unuttum değil mi? Tüh, nerede sana? Kafa gitti. Bu dile gelmedi gelmedi. Bazen buraya kadar geliyor. Söyleyemiyorum. Suna söyledi. Tebdili mekanda ferahlık vardır. Başka bir yere gideceğiz. Oradan inşallah Ballıgillerin yolu bahtı açık olacak bugün. Gideceğiz.
Kau dapat merindukan, kau dapat mengenangkan. Ayah, waktu terus berlalu sampai ke anak cucu. Ayah.
Of, en son araçta bir güzel yerlerden geçtik. Bir güzel yerlerden geçtik. Dağların arasından kıvrım kıvrım yeşillik, pirinç tarlaları. Acayip güzel ormanlar, etraf çok güzeldi. Bir yandan nehir akıyor, vadi süperdi ama sürekli yol videosu çekip de sizleri de sıkmak istemiyorum. Ben de sürekli aynı şeyleri izlemek istemiyorum sonrasında. Çünkü gerçekten çok uzun. Yani neyi çekeceğinizi bilemiyorsunuz. O kadar güzel ki yollar. Bakın şu anda da öyle bir yoldayım. Geldiğim yol şöyleydi. Bu dümdüz bir yol. Adam bizi bir yerde bıraktı. Nerede bıraktı? Dedi ki nerede ineceksiniz? Biz dedik ki Toba Gölü'ne doğru gidiyoruz. Yani bütün gün otostop yapacağız, devam edeceğiz. Adam dedi ki benim köyüm burası. Ben sizi burada indiriyorum. İndirdiği noktaya bakın.
Sürpriz. Burası ekvator çizgisi. Yani şuradan şuraya geçtiğiniz zaman ekvator çizgisine geçmiş oluyorsunuz. Sürpriz oldu vallahi, çünkü hiç haritaya bakmadık. Neredeyiz, ne değiliz. Bir de haritaya bakınca hani ekvator çizgisini görmek için de böyle dünya gibi küçültmeniz gerekiyor. Yani hiç öyle küçültüp de haritaya da bakmadığımız için bilmiyorduk. Adamın bize sürprizi oldu şu anda bu. Hadi hep beraber ekvator çizgisini geçelim. Ve evet, şimdi dünyanın diğer yarısındayız. Ekvator çizgisinden uzaklaşırken kuzey yarımkürede ilk dakikalar ve yine bir kamyonet arkası. Yine kamyonetteyiz. Yine kamyonetteyiz. Bizi kamyonet paklar. Çok güzel püfür püfür gidiyoruz. <laughs> Zaten kamyonet dışındakiler de kolay kolay almıyorlar ama biz memnunuz, kamyonetleri seviyoruz. Ay, karşıda dağların tepeleri bulutlu bulutlu. Dumanlı aslında, onlar bulut değil. Hepsi dağdan çıkan dumanlar. Negara'nın yollarını çok beğenmiştim. Yemyeşildi, böyle çok keyifliydi. Orada kamyonet arkasında gitmek. Banyuwangi de çok güzeldi. Sonra başka nerede biz bir yerde daha çok güzel dedik yollar. Burası dördüncü oldu bizim için. Ya benim için favorilerden dördüncü sıraya girdi yani. O kadar güzel. Oo, nehre bakın.
Ya böyle ne istiyorum biliyor musunuz? Gözün algıladığı her şey, daha doğrusu beyne giden her şeyi geriye dönük, bir iki dakika geriye dönük kaydedip şey yapabilmek, paylaşabilmek. O kadar komik anlar yaşıyoruz ki bazen ama kamera açık değil. Biz onu açacağız da anlatacağız da ya da o anı <laughs> yaşayacağız da çok şey oluyor. Şimdi buradan geçiyoruz mesela, yolda yürüyoruz hepimiz. Millet motosikletle geçiyor. Mister diyor. <laughs> Bundan sonra ben de karar verdim. <laughs> Yürüyorum, bakıyorum birileri yanaşıyor. Ne yapıyorum biliyor musun? Mister diyorum onlara.
Adamlar motosikletten atlayacaklar korkudan.
<laughs> Bir gün bir tanesini düşüreceğim. Yalnız buna bugün başladım yani. <laughs> Sabah da karşımızda oturmuş öyle seyrediyordu. Ben de olduğum yerde onunla sohbet ettim yani.
Böğürlüyordun, unutma.
<laughs> Böyle. Ha evet. Bir de böyle şey yapıyorlar. Yanımızdan geçiyorlar, şöyle bakıyorlar şimdi. Ama motor kullanıyor bir yandan. Böyle motor gidiyor. Şöyle bakıyor. Böyle kafa arkada ama motor gidiyor. Ben de artık şey yapıyorum. Böyle göz göze geldiğinde böyle yapıyorum onları. Eğleniyorum kendimce. Ne yapayım? <laughs> Bakın şimdi, bakın örnek.
Yapsana mister diye.
<laughs> Ya örnek aslında görmediniz, yüzünü görmeniz lazımdı, beni gördünüz. Şimdi böyle geldi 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 motorla böyle böyle yaptı gitti. <laughs> Ya çok komik ya. Vallahi acayip komik şeyler yaşıyoruz. Bakın şurada bir tayfa var arkada. Bizi izliyorlar şu anda. Oturmuşlar orada. Biz çekirdek yiyerek film seyrediyoruz. Onlar da oturuyorlar, bizi izliyorlar. Çok komik oluyor ya. Hey hey hey. Şu arkaya alsana bizi.
Zam zam zam.
Ben hep böyleyim. Arkaya alsana bizi, arkaya alsana bizi. Hey dayı falan böyle durduruyoruz. Başka türlü durmuyorlar.
Kamera çekiyor, niye mister demiyor hiç kimse?
Gelsin mister desin, ben de diyeyim. Mister yapıyorlar böyle. Bir de kadın erkek bilmeden bize de mister diyorlar. Ben de artık mister diyorum. <laughs> Bir arabayla 15 kilometre geldik. Şimdi yine bir kamyonetteyiz. Çok beklemedik. 5 dakika sonra bir kamyonetle bir 40 kilometre daha gidiyoruz. Bir 67 kilometremiz var. Harita üstünde bir göl gördük. Gidebilirsek göl kenarında çadır atacağız. İnşallah yağmur da yağmaz çünkü atıştırdı az önce, biraz yağdı. Allah'tan arabanın içindeydik. Yani şanslıysak yağmur yağmaz, kamp atarız. Burada kamyonların arkalarında fotoğraflar var. Ya kaplama yapıyorlar ve ailesinin resimlerini koyuyorlar. Yani bu mesela bir kız çocuğunu koymuş. Ailesini koyanları gördük. Güzel kadın fotoğrafları koyanlarını gördük.
And
Evet, otostopları bitirdik. Göle kadar geldik ama hava karardı.
Muslim?
Göle daha 1 kilometre yol yürümemiz lazımdı.
Eh? Muslim semua?
Çok acıktık. Dedik ki bir yerde oturalım, yemek yiyelim önce, sonra gidip çadır atalım.
Turki. Ya. Turki.
Geldik bir warungda oturduk. Her zamanki gibi yedik mileri,
Akan syukur ya kan? Akan syukur.
Hakan
Ah,
yani
şükür.
idola.
Before,
Niat
noodle'ları.
yeah.
capeci.
Nihat Kahveci.
Kızarmış noodle yedik.
Nah.
Sonra şimdi ortamı göstereceğim.
Saya ulang baru tahu sini jadi.
Muhabbet, muhabbet, gırgır şamata.
Kita dua.
Şimdi şu karşıda gördüğünüz beyefendi neydi adı?
Christopher Columbus na matura pakayo. Smoking, smoking? Enggak, no.
Mat?
Ah.
Sometimes.
Nama?
Ayam minta-minta.
Smoking, smoking.
Your nama?
Yeah. <laughs>
Hah?
Sabaru?
Okay, one.
Ah.
Maybe.
Di.
Ah.
Terima kasih.
Sabaru Di. Kendisi terzi. Bu warungun işletmecisi. Karısı yemekleri yapıyor.
Rasai dulu rokok-rokok.
O da kocası. Burada oturduk, yemek yedik.
Rokok murah di Indonesia, di kampung-kampung kayak gini 10.000 per bungkus.
Neredensiniz dediler. Tabii onların dininde, Endonezya'da.
Sama Turkey, smoke, smoke.
Türkiye'de dedik. Adam şaşırdı.
Ya, smoking.
Aa dedi, benim çocuklarım Türkiye'de okudular dedi.
Sama.
Ini murah, nggak mahal.
Türkiye'de okumuşlar. Burada başka bir şehirde öğretmenlik yapıyorlarmış. Bitirmiş gelmişler.
<laughs> Ah, this expensive.
Şimdi böyle sohbet muhabbet. Şimdi şu yüzünü
Rupiah expensive.
Ya.
göremediğiniz bir arkadaş var şu karşıda. Bir geldi motorla.
Hai.
Aa, görüyorsunuz enerjiyi.
Çok enerjik.
Enerjik enerjik, sormayın. Çok enerjik geldi, şimdi muhabbetin ortasına daldı.
Ah, mampus lah.
Hep beraber şimdi sohbet ediyoruz.
Balik cono.
<laughs>
<laughs>
Bu arada ben niye böyle robot gibi giyindim? Gösteriyorum, yağmurluğu giydim. Çünkü şunu boca etmemize rağmen işe yaramıyor. Onların hakkı değil, sizin hakkından imansız gelin.
Nggak kita bahasa Inggris sama orang Thailand gimana pasti.
Şeklinde ya böyle yağmurlukla oturuyorum. Bunun üstünden yiyemiyorlar.
Oh, mai ke sana.
Oh canıma değsin.
Ya.
Amcam kendi Facebook'unu da gösterdi.
Iya.
Facebook ekleyeceğiz.
Bak bir sayfadan ekleyeyim.
Çok şeker ya.
Evet.
Yeah.
<laughs> Bu arada çocukları Türkiye'de okumuşlar.
Mai dokon.
Bize dediler ki bizim evde kalmak ister misiniz?
Ini Pak RT macam kepala desa di sini.
Biz gidip çadır kuracaktık. Kendi evlerindeki yatağı bize verdiler, hazırladılar.
Ini Pak RT kita di atasannya BPD,
Onlarda kalacağız. Her gün böyle bir şey
Allah,
anggota dewan.
buluyoruz yani.
slow slow.
Iya.
Kita bakar.
<laughs>
Evet.
No Bahasa Indonesia.
This
Slow slow.
hey.
Little little.
This history.
Iya.
Maybe.
Sorry, yeah. And seninkinin neydi?
Cobain macam banggit-banggit kamu.
Gezgin hayta mıydı Facebook?
Evet.
Bahasa Indonesia.
Bayan si
Bayan si bahasa Indonesia.
Hah?
Dokon
Bahasa.
Ini RT-nya nih.
dokon man dokon nangkin.
Ini RT sama ini anggota dewannya. Udah.
And this ship.
Oh, oke.
Okay. Okay. <laughs>
Aa,
Aa, ne anladın ha?
hiçbir şey anlamadım.
Bize de söyle.
Nah, ini lagi.
Ne?
<laughs> Translate kullanarak böyle anlaşıyoruz işte.
Ben
<laughs> Ortam böyle.
nasıl geri geliyor? Ha, gel.
Instagram?
Şimdi anne
No.
Kalau
burası.
Ya Facebook.
mau apa, mau nginap, jangan sungkan-sungkan.
Facebook ya.
Karşıdaki gelin, sarılı gelin. Bu annemiz, o da oğlu.
Oke? Ya kan?
Terima kasih.
Amcanın 14 tane mi dedi?
Torunu 14 tane diyordu.
14 torun.
12 tane de gelinle birlikte çocukları.
14 torun, gelinle beraber 12 tane çocuğum var dedi. Gelinlerle beraber. Onun için kaç çocuk var çözemedik. Yani 6 çocuk var, 6 gelin var, 12 mi yapıyor? Atıyorum <laughs> 4 gelin var, 8 çocuk var, 12 mi yapıyor?
Kecil, kecil punya kamera hitam
Orası muamma. Bu kadar anlaşabildik. Olsun, yeter. Bizim fırlama boynunda almış
Allahu Ekber Allah.
Patidaon dulu kamu na poligami onte.
tespihi, diyor ki bu anti şeytan diyor. Sübhanallah, sübhanallah, sübhanallah diye çekiyor arada.
Aku nggak heran kamu madidina.
Ben de makara yapıyorum, diyorum ki senden hala şeytan mı olur diyorum, gülüyor.
Masarogen.
<laughs> Anlamıyor ama gülüyor.
Ladies, ladies, poligami.
Allah!
Tövbe estağfurullah.
Ne diyor? Ne gösterdi?
Oh, lah.
Kendisi var, kadınlar var, poligami yani çok evlilik gibi.
Si nah.
Aa, ben boşuna demiyorum senden hala şeytan mı olur diye.
Ha.
Sen tespihi çıkar, böyle tut, kendine tut. <laughs>
Ladies,
Aha, aç, aç telefonu ladies.
ladies, subhanallah.
<laughs>
Pele, faedah ya.
Fayda. <laughs> Allah.
Dediğimiz yer şu karşısı. Burası terzi dükkanı. Aldılar bizi böyle evlerine getirdiler. Burada kendileri de yatıyor bakın jitenin üstünde. Ay bıcırık burada. Onların odası burası. Çok karanlık ama görünüyor mu bilmiyorum. Burası da mutfak.
Böyle bir alan. Yarın gündüz gözü belki yine çekerim. Bu da Berkan.
Nasıl?
Bu odayı da bize verdiler. Bakın.
Ben de gir.
Burada bir yatak, burada bir yatak. Çantalarımız böyle. Allah'tan çarşafları, marşafları, her şeyleri değiştirdiler tertemiz. Vallahi yani birçok evden daha temiz. Duvarlar falan kötü ama yataklar temiz.
Vallahi yatak var yatak. Aylar sonra yatakta yatacağız.
Ama duvarları ne siz sorun ne ben söyleyeyim, yarın göstereceğim. Şuralar kat kat örümcek bağlamış durumda. Duvarlar örümcek dolu, tavanlar öyle. Yani <laughs> siz kalmazdınız muhtemelen ama biz kalıyoruz.
Ne düşünüyorsunuz?
İşte böyle bir ev. Burası da banyo, tuvalet, bakın. Şurası. Çamaşır yıkıyor şimdi teyzem.
Gel.
Evet. Otostopta geçen bir gün oldu yine. Hedefimize doğru gidiyoruz. Toba Gölü'ne doğru. Arada bir yerde hava karardığı için kaldık. Bu da şansımız oldu. Eve geldik. Bugünlük bu videodan bu kadar. Yarın bakalım biz neler yapacağız, neler göreceğiz, nerelere gideceğiz, otostopta neler yaşayacağız, yine birileri bizi davet edecek mi, etmeyecek mi? Her şey muamma. İşte bu soru işareti, macera ruhu, o güzel. Hiçbir şey bilmiyorsun. Nereye gideceksin, ne yapacaksın, ne edeceksin, hiçbir şey bilmiyorsun.
Farklı bir şey.
Yolu yaşıyorsun, sana getirdiklerini yaşıyorsun, anı yaşıyorsun. Ne geleceği düşünüyorsun, ne geçmişi düşünüyorsun. Andasın. Ben bu duyguyu seviyorum. Bakalım yarın görüşmek üzere.